Herkese merhabalar. Pazar günü Süper Lig bülteni ile karşınızdayız. Bugün Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var. Tek maç videosunu, derbi videosunu özel olarak tabii ki yorumcularımızla konuşacağız. Öncelikle bugünkü derbi haricindeki iki maçı Berk Künya ile beraber konuşacağız. Süper Lig'de açılış Kayseri Erciyesspor Elazığ ve on altıda Bursa Sivas maçları devam ediyor olacak ki Berk Künya ile beraber önceliğimiz Erciyes Elazığ maçı olacak. Kayseri Erciyesspor ligde kalma adına Edinho'nun gelişiyle umutlanmıştı. E, programlarımızda burada hep konuştuk, yorumladık. Kayseri Erciyes'in Kasımpaşa mağlubiyetinin e, çok ölçü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Kasımpaşa bir patlamayla başladı maça. iki sıfır öne geçti ve Erciyes'in direnci kırıldı. Final maçı dedi Hikmet Karaman. Çok önemli dedi. E, herhalde ikimizin de aynı fikirde olduğu, çünkü artık son şanslar, hatta son şans bile diyebiliriz. Kaybettiği zaman Erciyes e, yirmi altı puanda kalıp Elazığ puanını otuz bir yapar ki çok çok şansı azalır. Bu şansı Erciyes iyi kullanabilir mi? bir ellilik bir oran var.
Yani Elazığ o beklenen çıkışın e, çıkışını yaptı ve orada istediği kadar puanı topladıktan sonra da şu an biraz rölantide gidiyor açıkçası. Kayseri Erciyes, senin de dediğin gibi Kasımpaşa maçı çok farklı bir mücadeleydi. Çok erken gol yediler ve çok çabuk kırıldılar.
Ondan önce Fenerbahçe deplasmanı vardı. Yine iyi mücadele etmişlerdi aslında orada da.
İyi. Yani Kayseri Erciyes aslında yenildiği maçlarda da çok iyi oynuyor.
Aynen öyle.
Pozisyon buluyor. Ee, tabii burada Hikmet Karaman'ın oyun sistemi de önemli. Ben burada Kayseri Erciyes kazanacağını düşünüyorum. Yani e, final sezonun Kayseri Erciyes'in en önemli karşılaşması bence e, kazanırlar.
bir ellilik bir oran var. Kesinlikle, kesinlikle final niteliği taşıyan bir maç bu. İkimizin de görüşü Kayseri Erciyesspor galibiyetinden e, yana olacak. E, Edinho'nun gelişi gerçekten takımı olumlu yönde e, yukarıya taşıdı.
Edinho da bu arada milli takıma girme şansı devam ediyor Portekiz milli takımı.
Evet, aynen öyle devam ediyor. E, o da formunu arttırmaya çalışıyor tabii ki hem takım hem de milli takım için. İkinci mücadele ise Bursaspor Sivasspor maçı. Öncelikle söyleyelim, maç seyircisiz e, oynanacak. Yani seyircisizden kastımız kadın ve çocuklar e, maça gelebilecek. Bursaspor e, ligde belki istediği çıkışı yakalayamadı ama kupada iki sıfırdan iki iki, on altı Nisan'da rövanş var. E, finale avantajlı olan taraf kendi evinde oynuyor. iki ikilik beraberlikle geliyor. Ligde ise rakip Sivasspor. Sivasspor galibiyetini geçen hafta kuponlarımızda önermiştik. altı haftalardan sonra zor da olsa e, kazandı Sivasspor. İki takımın da en belirgin özelliği herhalde çok pozisyon vermesi kalelerinde.
Evet, hem çok pozisyon vermesi. Özellikle Sivas'ta deplasmanda e, istatistiklere baktığınızda çoğu maçı gol var şeklinde tamamlanıyor.
Evet.
Tabii burada İrfan Buz, Bursaspor'da Daum'un yerine devam eden teknik direktör. Daum'dan farklı olarak çok daha ofansif oynatan bir teknik adam. Zaten Fenerbahçe maçında bu da ortaya çıktı. Ee, hani çok fazla kendi sahasında bekleyip e, bir puan için mücadele.
Oyunu kabul etmiyor da rakip kim olursa olsun kazanmak için oynuyor.
Evet, hep aynı felsefede mücadele ediyor.
Ee, tabii burada İrfan Buz'un bu oyun tercihi. Ee, işte Sivas'ı zaten biliyoruz. Roberto Carlos son derece ofansif oynatan bir teknik adam.
Avrupa iddiası devam ediyor Sivas'ın.
Bursa burada biraz daha tabii artık e, ağırlığı Türkiye Kupası'na verecek. Lig artık ikinci planda kaldı diyebiliriz Bursa'da. E, Sivas dördüncülüğü kovalıyor. Avrupa şansını devam ettiriyor.
Çünkü Sivas'ın kupa da yok. Ee, orada kupadan yola devam etmek isteyecek Bursaspor.
Tabii. Yani burada hem çok gollü bir karşılaşma, her iki takım da gol atacağı, skora katkı yapacağı bir maç bekliyorum. Aynı zamanda Sivas'ın da yenilmezliği burada ya da Sivas galibiyeti bir sürpriz e, yapabilir. Hı hı.
Değerlendirilebilir ama ortak görüşümüz karşılıklı gol olacak Bursa-Sivas maçı ile ilgili olarak.
Ama ilk tercihim karşılıklı gol var.
İki mücadeleyi konuştuk. Süper Lig'deki pazar günü tabi derbi haricindeki iki mücadeleyi konuştuk. Derbi ile ilgili özel videomuz olacak. Tüm üyelerimize kuponları da bol şanslar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.